Show me your soul, I gotta know. Bet that you're beautiful inside. Toes on the glass, car moving fast. Come take the wheel and drive. I don't know what you're thinking, sugar. Oh yeah, but I just got that feeling, sugar. Oh yeah, I can't even sirens burning red lights turning.
Evet, dünyada erkeklerin en yaygın kullandıkları bitkilerden biri MUİRA PUAMA. Gidin Hindistan'a. Hindistan zaten bu işlerde çok ünlü. Acayip acayip de gelenek görenekleri var. O işlere girmiyorum. Adamların yatak odası çok zengin yani. Yatak odasına girmeden mutlaka bir MUİRA PUAMA oluyor yani. Biz de zaten bu rengi o yüzden tercih ettik. Abi sanki böyle kraliyet şeyine giriyorsun yatak odasına. Tabii girmek mümkün mü yani bir İngiltere kraliçesi. Gerçi uzun zamandır bekar yaşıyor herhalde, onun yok. Kral mefta olalı çok olmuş herhalde değil mi yani? İngiltere'de. Ya ben de yani ne kadar hızlı düşünüp de böyle nereden nereye gidiyorum zaten.
Yani maşallah diyelim.
Maşallah. Maşallah. Özellikle yatak odası deyince acayip fantazilerim oluyor ya. Din gibi değil. Şimdi bu zenginliği bitkilere borçluyum. Bitkiler MUİRA PUAMA Amazonlardan tut. Şimdi Hüseyin Amazonlara gittin, tek başınasın. Bir anda 20 kadın, aman dikkat et onlar Amazon savaşçıları. Götürürler yani kökten, hiç affetmezler ya. Karşına çıktı. Kendini daha güçlü hissetmek istiyorsun. İşte orada bulabileceğin en iyi bitki MUİRA PUAMA.
Evet.
Tavsiye ederim. Çünkü 20 kadın ve sen güçlü olman lazım. Güçlü olmak zorundasın. Hele bir de şimdi yazı tura atmayıp da hangimizi tercih edersin tarzında böyle bir yarışma içine girersen Hüseyin işin daha zor. Yani gidip de spor salonunda body yapmaya benzemiyor. O body farklı kasların da iyi hareket etmesiyle alakalı. Hani diyor ya erkek sağlığında neymiş o? Cinsel ilişki sırasında erkekten gelen meni miktarı çok önemli değil. Ya böyle vardır ya, yeni ergenliğe giren çocuklar vardır böyle işte. Ha, yani seninki 3 damla benimki 5 falan. Böyle parmağını atar şöyle sündürür bilmem ne. Ya millet tabii biraz hani bu konularda Hüseyin Bey çok kapalı bir toplumuz yani. Meni nedir, sperm nedir? Yani bir erkeğin çocuk sahibi olabilmesi için yani ne kadar sperm gerekir? Bu konularda hiçbir bilgi yok toplumda.
Evet hocam.
Hatta bak açık ve net söylüyorum. Doktorlar arasında bile yok.
Yani git bugün anket yap, 100 doktora sor. Bir erkeğin spermi normalde kaç olmalı? Bu sorunun cevabını eğer %49,5'tan fazla alabiliyorsan ben hiçbir şey bilmiyorum. İktidarsızlık derdin varsa kullan. Hiç gözünün yaşına bakma. Tek yapacağın, illa şişeyle gezmene de gerek yok yani. Şişe ufak gerçi de hani ceketin cebine şöyle kapağı aç, içindekini boşalt baba. Yani erkekliği de öyle şeye sürme. Yani bir omuzu düşük ağır delikanlı. Sorarsa, yakalarsa işte yenge filan, ne bu hayırdır? Vitamin de ya, vitamin kullan. Vitamin. Vitamin de yani, vitamin. Hap. E ben de kullanayım. Yok hatun sen kullanma. Seninki burada bak, kişniş yağı.
Aşk iksiri.
Bunu kadın da kullanabilir değil mi Zuhal'cığım?
Evet hocam.
Erkek de. Peki nasıl tavsiye ediyorsun bunu?
Hem bayan hem erkek. Hem bayan hem de erkeğin <clears throat> kullanabileceği zaten aşk iksiri olarak adlandırılıyor.
Aşk iksiri.
Evet hocam.
Vay.
Söylemesi bile güzel. Aşk iksiri. Sizin üzerinizdeki tişört de zaten şu an renklere çok uygun. Aşk iksirini anlatacağımızı herhalde biliyordunuz. Pembe renkli giyinmişsiniz, gelmişsiniz.
Maşallah.
Maşallah deyin çocuklar hocamıza.
Maşallah.
İnce giyerim ince de pembe yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor da Muira puamayı içince.
Yürü be. Allah'ına kurban. Allah'ına.
Aşk iksiri ha?
Evet hocam.
Bunu Amerika'da niye söylemedin ya? Ha?
Amerika'da yenge yoktur. <laughs>
Sence var mı kişniş yağı Amerika'da?
Zannetmiyorum.
Yok. Yok. Şimdi benim en önemli business yani işlerimden biri dünyadaki piyasada ne var ne yok. Şimdi Türkiye'yi biz hallettik yani. Türkiye'de %49,5 oranında bizim bitkiler kullanılıyor. Temennimiz diğer %50,5'unu da kullanması. Neden? Çünkü bir bütünlük önemli yani. Şöyle birleşmek önemli. Bak birleşmek, bir bütün olmak yani. Kenetlenmek, boşluk kalmaması.
İşte bu açıdan da MUİRA PUAMA çok önemli.
Önemli, evet.
Kişniş kadınla erkek arasındaki cinsel soğukluğu yok eder. Yani kadın istiyor, erkekte tık yok. Erkek Muira Puama'yı içecek. Erkek istiyor, kadın kaçıyor. O zaman kişniş yağını vereceksin kadına, içecek. İnan 70 yaşında bir adam geldi. Eskiden diyor abi kardeş gibi uyuyorduk diyor. Böyle mışıl mışıl uyuyorduk, hiç aklımıza gelmiyordu diyor. En az 10 sene yerini de unuttuk diyor. E zaten diyor yengen diyor yani kurudu kaldı diyor işte menopoz. Ama diyor doktor, senin bu bitkiler sayesinde evin içinde saklambaç oynuyoruz şimdi.